Saib Bin Yezid. İslam tarihinde iki tane meşhur Saib Bin Yezid vardır. Bunlardan birincisi Saib Bin Yezid, Ata bin Saib'in mevlasıdır. İkincisi ise bizim burada anlatacağımız Saib Bin Yezid bin Said bin Sümami'dir. Saib Bin Yezid Resulullah'ın devrinde henüz küçük yaşlardaydı. Hicri üçüncü yılda Medine'de doğdu denilir. Nesep silsilesi ise iki farklı şekilde anlatılır. Künyesi Ebu Yezid'dir. Onun için Aizel Esvedel Kindi veya El-Ezdi de denilir. Kimine göre Saib Kinani'dir, sonra Leysi olmuştur. Kimine göre Hüzeli'dir, En-Nemr'in kız kardeşinin oğlu olarak da tanınır. Nemr ise babası Yezid'in dayısıdır. O Nemr bin Cebel'dir, onun Nemr bin Kasıt olduğunu söyleyen yanılmıştır. Zühri dedi ki o Ezdi'dir, Beni Kinane ile dostluk kurmuştur. Onun ve babasının sohbeti vardır. Buhari, Muhammed bin Yusuf tariki ile Saib bin Yezid'den rivayet ederek dedi ki, ben altı yaşındayken babam Resulullah'la birlikte hacca gitti. Zühri tariki ile yine ondan rivayet edildiğine göre dedi ki, Tebük'ten dönen Resulullah'ı karşılamak için çocuklarla Veda Tepesi'ne doğru sokaklara çıktık. Yine Sahiheyn'de Muhammed bin Yusuf tariki ile Saib'den gelen rivayete göre o rahatsızdı. Teyzesi onu Resulullah'a götürdü. Resulullah onun başını sıvazlayıp ona dua etti. Abdest aldı ve onun abdest suyundan içti. Onun peygamberlik mührüne baktı. Ümmü Saib'in annesi Şureyh'in kızı Ümmetül Ala bin el-Hadramiye'dir. Ala bin el-Hadrami onun dayısıydı. Resulullah'tan birçok hadis rivayet etti. Babası Ömer, Osman, Abdullah bin Es-Sadi, dayısı Nasr, Huveytib bin Abdülaziz, Talha, Sa'd ve kimilerinden de rivayet etmiştir. Kendisinden Zühri, Yahya bin Said el-Ensari, İbrahim bin Karız ve kimileri rivayet etmiştir. Mus'ab ez-Zübeyir dedi. Ömer radıyallahu anh onu Süleyman bin Ebu Hayseme ve Abdullah bin Utbe bin Mesud'la birlikte Medine çarşısında görevlendirmiştir. Ebu Nuaym dedi. Hicri seksen ikinci yılda vefat etmiştir. Kimisine göre Hicri doksan yılında vefat etmiştir. Kimisine göre doksan birinci, kimisine göre doksan dördüncü yılda vefat etmiştir. İbni Ebu Davud dedi. Medine'de sahabeden en sonra ölen kişi odur.
Yakup bin Süfyan vehme kapılıp onu Harre Savaşı'nda öldürülenler arasında saydı. Es-Saib bin Yezid dedi ki, teyzem beni Resulullah'a götürdü. Ey Allah'ın Resulü, benim kız kardeşimin oğlu rahatsızdır dedi. Başımı sıvazladı ve bana bereket ihsan edilmesi için dua etti. Abdest aldı, abdest suyundan içtim, sonra da sırtının arkasında ayakta durdum. İki omuzu arasındaki nübüvvet mührüne baktım. Sahabi olan babası Yezid bin Said bin Sümame ile birlikte veda hacına katıldı. Hazreti Ömer döneminde çarşı pazar teftişiyle görevliydi. Babasından Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'dan rivayetleri vardır. Ondan Zühri, Humeyd bin Abdurrahman bin Avf ve Yahya el-Ensari rivayet ettiler. Rivayetleri Kütüb-i Sitte'de tahric edilmiştir. Kendisinden yirmi iki hadis rivayet edilmiştir. Medine'de en son ölen sahabidir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.